Hogwarts'ı yönetmek konusunda Dumbledore'un bile üzerinde bir güç olduğunu biliyor muydun? Hogwarts'ı perde arkasından yöneten on iki kişilik gizemli bir kurul. Sırlar Odası olaylarında Lucius Malfoy, bu kurulun etkisini kullanarak Dumbledore'u görevden aldı. Elinde on iki imzalı bir belge vardı. Ancak kitap açıkça belirtir ki bu imzaların çoğu Malfoy'un baskısı ve tehditleriyle atılmıştı. Kurulun görevi, okulun güvenliğini ve devamlılığını sağlamak, gerektiğinde müdürü görevden almak ya da okulu kapatmaktı. Öğrenciler ardı ardına saldırıya uğrayınca işte bu yetki devreye sokuldu. Fakat bu, kurulun bağımsız karar alma gücünü değil, Malfoy'un nüfuzunu gösterdi. Ama Ginny Weasley kaçırıldığında dengeler değişti. Hogwarts'ın artık çöküşün eşiğinde olduğunu gören diğer on bir üye, Lucius'un baskısına boyun eğmeyi bıraktı. Baykuşlarla gönderilen acil mektuplar sonucunda Dumbledore büyük bir sevinçle geri çağrıldı. J K. Rowling kurulun üyeleri hakkında hiçbir zaman detay vermedi. Kitaplarda adı geçen tek kişi Lucius Malfoy. Bu boşluğu ise hayranlar doldurdu. Kimine göre kurul, safkan ailelerin ve büyük bağışçıların gücünü temsil ediyordu. Kimine göre de bakanlık gölgesinde çalışan bir kontrol mekanizmasıydı. Sence Hogwarts Yönetim Kurulu gerçekten öğrencileri korumak için mi vardı, yoksa Malfoy gibi ailelerin çıkarları için mi? Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda yaz. Bu gibi Harry Potter içerikleri için kanalımıza abone olmayı ve bizi arkadaşlarına önermeyi unutma.